Arkadaşlar merhabalar, hepinize sevgiler, selamlar. Ee, sevgili arkadaşlar, şu anda Yeniköy Mezarlığı'ndayım. Ee, sizler için bir gün önceden geldim. Ee, Ferdi, Ferdi Baba'nın e, mezarını ziyaret etmek ve görmek için. Yarın kendisi buraya defnedecek. Şimdi mezarı çektim, hemen sizlere göstereceğim. Ee, buradan e, Ferdi Babamıza siz sevenlerinden e, dua istiyorum. Allah kendisine e, gani gani rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun inşallah. Biz de Şener Bozbey İstanbul Sesi olarak farkımızı gösterdik ve e, sizler için, siz Ferdi e, Baba sevenler için, Ferdi Tayfur sevenler için mezarını ziyarete geldim. E, kendisine Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanı cennet olsun inşallah. Hemen mezar görüntüleriyle sizleri baş başa bırakıyorum. Arkadaşlar, e, sevgili babamız yarın buraya defnedecek kendisi. Ferdi Baba. Bakın böyle Turan Bayburt olarak gerçek ismi. İşte mezarını, Yeniköy mezarlığı e, mezarını sizler için geldim ve yarın buraya defnedecek. Ben bir gün önceden geldim. Siz sevenler için çekim yapıyorum. Bakın hemen şöyle güneş simgesinin e, karşısında mezarı. Bakın hemen böyle görüyorsunuz. Şu güneş simgesi var. Onun karşısında e, Turan Bayburt olarak göstereceğim şöyle. Allah gani gani rahmet eylesin Ferdi babamızı. Yarın inşallah sizler için de e, defin törenini çekeceğim. Bakın şöyle Turan Bayburt. Yarın Ferdi babamız inşallah buraya defnedecek. Bütün Ferdi sevenler için, e, Ferdi Tayfur sevenler için geldim Yeniköy mezarlığına ve sizler için Ferdi babanın mezarını çektim. Yarın Allah nasip ederse kendisini e, buradan sonsuzluğa uğurlayacağız. Buradan e, Ferdi Baba'ya bir kez daha, Ferdi babamıza Allah'tan gani gani rahmet diliyorum. Mekanı cennet olsun inşallah. Biz e, Şener Bozbey İstanbul'un seyirci, e, sesi izleyici için özel olarak sizler için geldim ve bu çekimi yaptım. E, lütfen sizler de Ferdi Baba'ya dualarınızı gönderin inşallah.